Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü hukuk gündemimiz iki güzel haber. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 82 yargı mensubu hakkında daha Türkiye aleyhine karar vermiş oldu. Hep söylediğimiz şu: hukuk yavaş işler ama işler. Artık Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarında daha somut, daha elle tutulur, daha sonuç odaklı kararlar veriyor. Aynı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'nin kararları gibi. 15 Temmuz sonrası ihraç olup gözaltına alınıp ve sonrasında cezaevine konulan yargı mensupları hakkında ihlal kararları vermişti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve her birine 5000'er euro tazminatı hükmetmişti. Bu 82 yargı mensubuyla birlikte sayı tahmin ediyorum 950-960'a ulaştı. 1000 diyebiliriz. Binler, 2000'leri, 2000'ler, 3000'leri bulacak ve herkes hakkında ihlal kararı verene kadar da bu iş devam edecek arkadaşlar. Bu anlamda içiniz rahat olsun. Bazıları 5000 euronun çok az olduğunu düşünüyor ki haklılar da. Ancak biz şu anda tazminatın yanında, tazminattan daha önemli olarak kararın içeriğine bakıyoruz. Kararlar bizim için çok daha önemli içerik anlamında. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi artık hukuksuzluğu net bir şekilde tespit ettiği için dosyalarla tek tek uğraşmıyor. Toplu kararlar veriyor. Burada da bunun bir örneğini görüyoruz. 82 kişi hakkında karar vermiş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi de biliyorsunuz ByLock'u çöp yaptı. Artık onun üzerine çok da konuşmaya gerek yok. Tahmin ediyorum yakında ByLock'un hukuk aykırı bir şekilde elde edilmesi gerekçesiyle hukuk aykırı delil niteliğini vererek çöp olan ByLock'u çöp tenekesine gönderip bir daha çıkmamak üzere üstünü kapatacaklar diye düşünüyorum. Yakında bunu da kararda görürüz diye tahmin ediyorum. Bu kararda ise daha önce değinmedi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu kararında daha önce değinmediği bir konuya değinmiş. Türk mahkemelerinin ByLock gibi üzerinde tepindiği tanık ifadelerine bu sefer yer vermiş. Kararı incelemeye başlayalım isterseniz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ilk önce şunu söylüyor. Aynen okuyorum. Dosyada başvuranlara karşı şüpheyi haklı çıkartacak veya doğrulanabilir diğer herhangi bir materyal veya olgunun yokluğu, başvuranlarının tutukluluğunun dayandığı varsayılan şüphenin makullüğünü haklı çıkarmak için yeterli olarak kabul edilemez.
Biliyorum biraz anlaşılması zor bir cümle. Başı da var bunun ama bu kısmı almak istedim. Herkesin anlayacağı dille Türkçe mealini şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dosyalar bomboş. Bu bomboş dosyalarla ve delillerle insanları tutuklayamazsınız diyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Tanık ifadelerine de özel bir yer ayırmış. Şimdi isterseniz o kısma bakalım. Mahkeme diyor ki, hükümetin söz konusu tutuklama tedbirlerini gerekçelendiren tanık ifadelerinin varlığını atıfta bulunduğunu not eder. Bunu kabul etmiş, not etmiş. Bununla birlikte dava dosyalarında söz konusu tarihte ilgili başvuranlar aleyhinde makul bir şüpheye yol açabilecek somut ve açık olgulara atıfta bulunan hiçbir ifadenin bulunmadığını gözlemlemektedir. Tekrar okuyorum. Başvuranlar aleyhinde makul bir şüpheye yol açabilecek somut ve açık olguları atıfta bulunan hiçbir ifadenin bulunmadığını gözlemlemektedir. Bunun Türkçesi de şu arkadaşlar. Dosyadaki tanık ifadelerinde suç unsuruna rastlamadık. Bu sebeple insanları tutuklayamazsınız diyor mahkeme. Yani şunu söylüyor arkadaşlar. İşte ben onu sohbette gördüm. İşte biz birlikte maklubeye kaşık sallamıştık. Çocuğunu koleje gönderirken gördüm. Çocuklara Kur'an okurken gördüm. Bankasıya su faturası yatırırken gördüm. Zaman gazetesini alırken, okurken gördüm. Spor ayakkabısı kırmızıydı, kendisi keldi, güzel futbol oynuyordu, hopluyordu, zıplıyordu, kaçıyordu gibi saçma sapan ama hayatın olağan akışı içerisinde olan, hayatın olağan akışından farklı bir anlam ifade etmeyen hareketlerin, durumların herhangi bir suç delili olamayacağını, bunlarla insanları tutuklanamayacağını, bunlarla insanlara ceza verilemeyeceğini, bunlarla insanları ihraç edemeyeceğini söylüyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türk yargısına ve Türk devletine. Ülkem adına, yargının düştüğü bu sefil durum adına üzülüyorum ama ne yazık ki yapacak bir şey yok. Son olarak söylediğim gibi tüm bu dosyalar ve içindekiler çöp olacaklar. O karar verenlerle birlikte tarihin karanlığında kara bir leke olarak kalacaklar. Her şey çok güzel olacak. Yeter ki sağlığınızı koruyun. Bugün iki güzel haber verdim size. Neydi? 82 yargı mensubu hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararı verdi ve önemli bir konuya atıfta bulundu. Tanık ifadeleri bir çöp niteliğindedir. Hiçbir anlamı yoktur. Çünkü içerikte suç unsuru yoktur dedi.
Dediğim gibi her şey çok güzel olacak. Sağlıcakla kalın. Vesselam.